Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri'nin Hz. Mehdi Aleyhisselam hakkındaki görüşleri. Hz. Mehdi Aleyhisselam Hicri 1400'de gelecektir. İstikbal-i dünyeviyede 1400 sene sonra gelecek bir hakikati asırlarında karip, yakın zannetmişler. Evet, şimdi olmasa da 30-40 sene sonra fen ve hakiki marifet ve medeniyetin mehasini o üç kuvveti tam teçhiz edip, cihazatını verip, o dokuz manileri mağlup edip dağıtmak için taharriri hakikat meyalanını ve insan ve muhabbet-i insaniyeyi o dokuz düşman taifesinin cephesine göndermiş, İnşallah yarım asır sonra onları darmadağın edecek. Şimdi hatıra geldi ki, eğer şeddeli lamlar ve mimler ikişer sayılsa, bundan bir asır sonra zulümatı dağıtacak zatlar ise Hazreti Mehdi'nin şakirtleri olabilir. Bu zamanda öyle fevkalade hakim cereyanlar var ki, her şeyi kendi hesabına aldığı için faraza, hakiki beklenilen ve bir asır sonra gelecek o zat dahi bu zamanda gelse, harekatını o cereyanlara kaptırmamak için siyaset alemindeki vaziyetten feragat edecek ve hedefini değiştirecek diye tahmin ediyorum. Ey 100 sene sonra gelenler! Şu kalenin başında bir medrese-i nuriye çiçeği yapınız. Cismen dirilmemiş fakat ruhen baki ve geniş bir heyette yaşanan Medresetü Zehra'yı cismani bir surette bina ediniz. 71'de Fecr-i Sadık, gerçek aydınlık başladı veya başlayacak. Eğer bu Fecr-i Kazip, yalancı fecr de olsa 30-40 sene sonra Fecr-i Sadık, gerçek aydınlık çıkacak.